Evet kardeşlerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte güzel bir kitap alışverişi yaptım. Bunun kutusunu açacağız hep birlikte. Bakalım kitaplar güzel gelmiş mi, sağlam gelmiş mi? Hep birlikte bunu göreceğiz. O zaman haydi geçelim. Şimdi ilk önce Amazon'dan gelen siparişimize bir bakalım, tamam mı? Biri Amazon'dan işte, biri de İlk Nokta'dan. İlk Nokta'da şu an çok güzel kampanyalar var. Çoğu seri böyle %50 indirime girmiş durumda. Ben de bunları görünce dayanamıyorum. Sipariş veriyorum tekrardan. Ama Amazon'daki olayımız başka. Başka kitaplar var burada. Ve bu arada ben bunları arkadaşlar dün sipariş verdim. Saat dün 1 gibi sipariş verdim. Amazon'dan da 1 gibi sipariş verdim. İlk Nokta'dan da 1 gibi sipariş verdim. Ve bugün elimde. Yani bana bir günde ulaştı elime bunlar. Saat kaç gibi geldiler? 3 gibi falan geldiler bana bunlar. Ne 3 pardon. Pardon. Şu an saate baktım, saat daha 2. 3 olacak yani. Bunlar benim elime tam 1 gibi, 12.30 1 gibi falan ulaştı bu iki kargoda. Düşün yani. Tam bir günde geldiler yani bunlar bana. Baya bir hızlı geldiler. Baya şaşırdım yani. Amazon hızlı geliyor da. Ama Amazon nasıl hızlı geliyor? Orada hızlı kargo seçeneği var. Onu seçtiğiniz zaman, ekstra ücret verdiğiniz zaman bu kadar hızlı geliyor. Ama onu seçmememe rağmen 10 numara hızlı geldi. Yani çok hızlı geldi. İlknokta da aynı şekilde, o da hızlı geldi. Anlamadım yani. Şans biraz da olabilir arkadaşlar. Çünkü ben ilk noktadan da sipariş vermiştim. Yine 4 gün falan sürmüştü. Biraz da şansa bağlı, yoğunluğa bağlı olabilir. Neyse, çok uzattık. Şimdi Amazon'dan yapmış olduğumuz alışverişe bir bakalım ne almışız, bir bakalım ve kondisyonlar ne durumda. Hemen şöyle yine açıyoruz. Şurada faturamız var. Onu kenara koyduk. Ondan sonra şöyle güzel bir şekilde kitaplar zarar görmesin diye poşetler koymuşlar. Paketler koymuşlar. Şöyle attım bunları da. Şimdi şunları da kenara aldım. İlk kitabım arkadaşlar, şöyle gösteriyorum size. Franz Kafka'dan Dönüşüm kitabı. Modern klasiklerden, hem de çok ince bir şey. Ben pek klasik okumayı sevmiyorum. Beni çok sıkıyor arkadaşlar açıkçası. Doğrusunu söylemek gerekirse. Ama böyle kısa şeyler, ne bileyim, kısa ciltler, eserler kolay yutulabileceği için ağır olsa bile yani hemen hızlı hızlı okuyabilirim. 74 sayfa bir şey. Ve konusu da bayağı bir ilgimi çekmişti. Ondan alayım dedim. Zaten 3 lira falan Amazon'da 3 lira falan da 3 liram kalmıştı. 3-4 liram kalmıştı. Ona dedim bakayım ne alabilirim. Ya satranç alacaktım ya da bunu alacaktım. Ben bunu seçtim. Çünkü onu da almayı düşünüyorum. Onu da okumayı düşünüyorum. Her neyse. Ondan sonra bir diğer kitabımız Otostopçunun Galaksi Rehberi. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Bu 5 cilt, 5 cilt bir arada olan şey var bunun, böyle kocaman kalın bir şekilde ansiklopedi şeklinde bir cildi var. Onun fiyatı 71 liraydı Amazon'da. Ben ama ayrı ayrı aldım. Çünkü çok kalın olduğu için böyle hani okuması zor olur bayağı bir. Ondan dolayı ben hepsini ayrı ayrı aldım ve direkt kutuyu göstereyim size. Diğer aldığım şeylerin ne olduğunu anlamışsınızdır bunu söyledikten sonra. Hemen çıkartıyorum.
Şöyle. Kutumuzu alalım. Evet. Otostopçunun Galaksi Rehberi şu, bu birincisi herhalde. Aynen. Bu bir. Hemen şöyle bakayım bir. Ondan sonra bu ikiymiş. Aynen. Evrenin sonundaki restoran. Şöyle. Pardon, şöyle güzel tutayım. Şöyle. Bayağı bir eğlenceli diyorlar buna. Ben de çok merak ediyorum. Komiğime gideceğini düşünüyorum. Şöyle. 3. Hayat, evren ve her şey. Bunu da gösterdik. Bunu okuduktan sonra size anlatırım arkadaşlar nasıl olduğunu falan. Beğendim mi, beğenmedim mi? Ufaktan bir konusundan da falan da bahsederiz. Elveda ve bütün o balıklar için teşekkürler. Kapaklarından zaten belli oluyor arkadaşlar. Böyle çok ciddi bir eser değil. Yani komik, mizacı durumlar çok barındırıyor. Ve son, çoğunlukla zararsız. Şöyle göstereyim. Bunların hepsi toplam 80 lira civarında tuttu. 84 lira falan tuttu. Yani şurası komple 84 liraydı. Şu almış olduğum şeyler. Bunun bu arada sanki bir tane daha eseri çıkmış ama onu anladığım kadarıyla Douglas Adams yazmamış. Başka bir adam Douglas Adams'ın notlarını alarak kendisi yazmış diye biliyorum ama yanlış da biliyor olabilirim. Eğer yanlış biliyorsam bana düzeltin arkadaşlar, yorumlarda yazın. Çünkü bir tane daha cilt gördüm orada ama emin olamadım. Çünkü normalde 5 cilt olması lazım. O 6. 6. acaba hani sonradan çıkmışsa da onu alırız. Sonradan okuruz. Neyse. Şimdi bu Amazon'dan yapmış olduğumuz alışverişte. Kondisyonlarına bakalım hemen 2 dakika. Gayet güzel. Hiçbir yerinde bir sıkıntı yok hiçbirisinin. Sadece şunun burasında bir ufak bir çizik var. Ondan da bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Tamam. Diğerlerinde hiçbir sıkıntı yok zaten. Hiçbir yerlerinde bir ufak bir buruşukluk bile yok. 10 numara 5 yıldız. Kenara aldık şimdi. Gelelim ilk noktadan yapmış olduğumuz alışverişimize. Hemen açıyorum hiç durmadan, hızımızı kesmeden açıyoruz. Buradan yapmış olduğumuz alışverişte şu şeyi bir saniye şeyi bir alayım. Faturamızı falan diye alalım. Buradan yapmış olduğumuz alışverişte 123 lira tuttu arkadaşlar. Normalde şu an burada sadece bir tane seri var. Normalde bu seriyi indirimsiz bir şekilde almış olsaydım 230 lira gibi bir civar, yani bir para verecektim. Hatta 240 lira, 250 lira gibi bir para verecektim, meblağ verecektik. Şöyle içinden bir not defteri çıktı yine her zamanki gibi. İlk noktaya yine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Güzel ufak hediyesi için. Şöyle hemen alayım. Yes! İşte bu. İşte bu. Başka da bir şey yok kutunun içinde. Evet. Şimdi bunun içinde sadece bir tane seri var. Kutunun içinde. Kutuda gelmiş. Vay güzel. %50 indirimi başta demiştiniz ya %50 indirim vardı diye. Yani %50 indirimi gördüm arkadaşlar. Dayanamıyorum ya. Dün serisinde %50 indirimde görmüştüm. Onu da dayanamadım, aldım öyle. İlknokta sağ olsun bayağı bir güzel indirimler yapıyor. Ve kargolamayı da efsane yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Çok güzel bir şekilde kargolamışlar yani.
Hemen açıyorum şöyle. Zaten kutuda olduğu için... Of. Abi kutunun şeyi bile açılmamış. Jelatini bile açılmamış ya. Öyle gelmişler. O derece sıfır yani. Kutunun jelatini bile açılmamış. Bak. Bak bak. Hava uyanıyor serisi. Gıcır gıcır. Sıfır. Bakın daha cildi bile açılmamış ya. Şu şey bile sökülmemiş. Jelatin bile sökülmemiş daha ya. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Hava Uyanıyor serisini aldım. Şöyle göstereyim size. Mükemmel gelmiş ya. Mükemmel, sıfır hata. Of. Of. Şöyle oturup bakacaksın bunlara, şöyle izleyeceksin ya. Evet, harika bir eser diye düşünüyorum. Çünkü okuyan herkes bayağı bir beğendi bu. Beğeniyormuş. Yorumlarda falan öyle görüyorum. Bu arada ben bu kutuyla geldi falan diye seviniyorum. Hani kutulu mutulu geldi zaten. Kutulu geleceği de yazıyordu ama ben kitaplığıma koyarken kutuya koymayacağım diye plan yaptım ama bilmiyorum. Belki de kutuyla koyabilirim. Hiç belli olmaz işim. Sağım solum belli olmaz. Böyle de koyulabilir. Çünkü kutusu gerçekten efsane. Şöyle bir daha bakayım. Hava Uyanıyor serisi. Elisa Kova. Of. Şöyle bir daha göstereyim size. Efsaneler ya. Harbi efsaneler. Şu Hava Uyanıyor serisine hemen bir bakalım. Şömizini bir çıkartalım bakalım. Şömizini çıkarttıktan sonra nasıl bir şey var. Evet, Hava Uyanıyorum birinci kitap arkadaşlar. Şu. Şöyle göstereyim size. Kapağını da siz de görün. Bir kütüphaneci çırağı, bir büyücü ve koparılamaz büyülü bir çağ. Efsane. Bu arada açtıktan sonra şöyle güzel bir sayfa var. Sizi güzel bir sayfa karşılıyor. Of. Ne lan? Şöyle. Hardcover. Sert kapak. Burada bir sembol var. Herhalde bu hava sembolü mü acaba? Bilmiyorum ki. Olabilir. Hava sembolü olabilir bu. Yabancı yayınlarının basmış olduğu şöyle şeylere de bakalım içine. Of. Abi çok zevkli olacak bunu okuması ya. Harika. Evet, hemen bunu yerine koyuyorum. Evet, ikinci kitap bu. Ateş düşüyor. Asker, büyücü, kurtarıcı. Vallahi ya hangisi? Şöyle bir yazı var arkada dediğim işte okuduğum şey. Bunun da içine bakalım bir. Bu da aynı şekilde, sadece rengi farklı o sayfanın. Ve sembol yine aynı sembol. Benim sembol acaba hava sembolü yani belki bunda ateş düşüyor ya, belki ateş sembolü falan vardır farklı bir şekilde diye düşündüm. Ve üçüncü cildimiz, üçüncü kitap Toprağın Sonu diyoruz. Şöyle göstereyim size. Kapaklar bu arada efsane basmışlar ya. Çok güzel yapmışlar bunları. Şöyle göstereyim. Hemen arkasını okuyorum. Havanın gücüyle uyanmış bir kadın, ateşle terbiye edilmiş bir asker, kandan doğmuş bir silah diyor. Şöyle göstereyim size de. Elisekova ablamız. Onun da resmine bakayım. Elise'nin arkada resmi var. Genç birisi bir de. He. Öyle yaşlı biri de değil.
Ondan sonra bunu bakalım şuradaki sembolüne. Sembol aynı. Sadece sembolün yönü değişiyor sürekli. Acaba onda bir anlamı var mı bilmiyorum. Her şeyde bir anlam ararız. Şöyle. Dördüncü kitabımız Suyun Gazabı diyorum. Of. Çok iyiler ya. Vallahi billahi çok iyiler ya. Hemen şöyle göstereyim size de. Gözünü hırs bürümüş bir büyücü, kanla lekelenmiş bir kahraman, kaybetmeye mahkum bir aşık. Wow. Herhalde bu ikiliden bahsediyor burada son sözünde. Hemen arkasında göstereyim size şöyle. Elise Kova biliyorsun bu işi. Şimdi son şeyimizi çıkartalım. Kristal Taç diyoruz. Bu kapak pek hoşuma gitmedi. Aslında güzel ama hani çok da beğenmedim ama genelinde güzel. Şöyle göstereyim size de. Ateş ve Rüzgar'ın son dansı diyor. Ve böylece Alice miydi? Alice ablamız hikayesini burada noktalıyor. Bakalım okurken zevk alacağımı düşünüyorum. Bu tarz eserler benim hoşuma bayağı gidiyor. Şöyle bir daha şuraya bakayım. Aa, bunda taş şeklini alıyor sonradan bak herhalde. Şöyle tacımsı bir şey var. Ufaktan bir tacımsı şekline giriyor gibime geldi. Bilmiyorum ne kadar doğru. Evet. Amazon ve ilk noktada yapmış olduğum alışveriş bunlar da. Ben bu videoya şöyle yapacağım. Birkaç tane daha alışveriş yaptıktan sonra onları da birleştireceğim ve bu videoyu öyle ekleyip bu videoyu öyle size sunacağım. Umarım beğeneceksiniz bu videoyu. Şimdilik bu kadar da. Onları aldıktan sonra da videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bir diğer kargom daha geldi. Bu kargomda bu kolileri açtıktan birkaç gün sonra geldi işte. Bunu nereden aldım diye soracaksınız ve bu ne diye soracaksınız. İlk başta bunların ne olduğunu söyleyeyim. Bunların hepsi arkadaşlar manga. Manga alışverişi yaptım. Onlar geldi. Onları size göstereceğim ve nereden yaptığımı söyleyeyim size. Çizmen çizgi roman dükkanından alışveriş yaptım. Instagram'da adresleri mevcut. Oradan girip onlardan iletişime geçerek rahat bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Ben siparişimi verdim. Bir gün içinde elime ulaştı hepsi. Yani hızlı bir şekilde ulaştılar. Şimdi kolyeyi isterseniz hiç beklemeden bir açayım ve bakalım içinde nasılmış. Ürünlerimiz sağlam gelmiş mi? Onları bir gözden geçirelim. Ondan sonra kapanışımızı yaparız. Bu arada benim Amazon'dan bir kolim daha gelecek ama o kolimi size göstermek istemiyorum. Onları bir de beklemek istemiyorum. Çünkü zaten bayağıdır bekliyorum bu video için. Video bayağı bir uzadı çünkü. Şöyle uzadı. Hani ben bayağı bir bekledim. Şu kolileri falan cartı curtu bilmem ne. Hani video artık çekilsin bitsin ve paylaşayım ben de siz de görün. Bayağıdır çünkü alışveriş videosu gelmiyordu. Hatta bir tane daha alışveriş yaptım arkadaşlar. O da manga. O da Komik Şeyler yayıncılık tarafından yeni çıkartıldı ama şu anda ön siparişler kabul ediliyor işte.
Gangsta adında bir manga serisi çıkartmaya başladılar. Ben de direkt ön siparişlerden siparişimi verdim. Bu cuma gelecek dediler. Yani bu cuma ne zaman oluyor? Ayın 23'ü sanırım herhalde. Neyse çok uzattık. Şimdi konumuzu açalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi paketi çıkarttıktan sonra patlangaçlara sarılmış. Şöyle. Evet, altındaki ayraçları gördüm hediye. Ve şöyle bir tane plakaya koymuşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ürünler zarar görmesin diye. Güzel yapmışlar bunu. Ve zaten ürünlerde bir sıkıntı gözükmüyor şu an. Ürünlerde herhangi bir sıkıntı gözükmüyor şimdilik. Hemen şöyle bir önce hediyelerimize bir bakalım. Aa, böyle ayrı ayrı bayağı bir şey yapmışlar ya, bölmüşler. İyi olmuş bayağı. Bu şekilde güzel. Beğendim. Şimdi şöyle ayraçlarımızı çıkardım. Evet. Uzumaki şöyle. Uzumaki bir tane daha. Ondan sonra şöyle Injustice'ın şeyi. Joker ön planda. Naruto şöyle. Bu neymiş? Küçük Prens'in ayracı. Güzel. Değişik. Kahramanlık Akademim. Kahramanlık Akademim. Şöyle. Şu. Haikyuu. Bu neymiş? Bu da bir Marvel'la ilgili herhalde ama. Marvel. Suikast sınıfı. Gençlik Yolculuğu. Darth Vader. Han Solo. Bu yeni bak. Bu bende yeni. Arkalı önlü hatta güzel. Kara Kahya. Okey. Bu da yeni bak. Bu da güzel. Joker'in şöyle güzel bir ayrıcı. Beğendim. Ve Deadpool. Zeki Çevik Küfürbaz. Bu büyük ihtimal JBC yayıncılık. Aynen JBC yayıncılık. Doğru. Şöyle Panther, Black Panther ve Batman. Güzel ayraç. Bayağı bir ayraç göndermişler yani şöyle. Bayağı bir dolu dolu ayraç. Koleksiyonumuza yine eklendiler. Şimdi geçelim mangalarımıza. Arkadaşlar beni takip edenler zaten az çok bu mangaların ne olduğunu az çok biliyordur. Şöyle göstereyim size. Hellsing serisinin şöyle 2. Bu arada kondisyonlar efsane. 3. Cidden efsane ha. 3. 4. Abi cidden çok iyi ya. Elimle aldığım zaman hissediyorum yani o şeyi. Bayağı iyiler. Şöyle 4 aynen. Ondan sonra hiç durmadan şöyle açıyorum. İnşallah kesmeyiz yanlışlıkla. Şöyle 8-9 olmuş burası. Göstereyim şöyle. Şu 8. cildi arkadaşlar. 8 buraya koyak. Şu 9. Ben de bakayım. 9.
Bu da 10 ve bu serinin son cildi. Ama daha ona geçmeden önce şurada da var. Onları bir açalım. Sonunda bunlardan almış bulunmaktayız. Bu arada One Piece'in 44. cildi arkadaşlar. Şöyle yeni çıktı biliyorsunuz. Şeyler yeni bastı. Ve ben de One Piece sever olarak biliyorsunuz kaçıramam bunu. Onu aldım. Şu arkadaşlar Tokyo Ghoul 3. Bende serisi var aslında ama bunu ne için aldım? Arkadaşlar bu cidden niye böyle gıcır gıcır ya? Cidden çok iyi ya. Hepsi öyle bu arada. Sanki yeni çıkmış gibi. Şöyle göstereyim tekrardan. Tokyo Ghoul 3. cildi. Bu şu an 3 tane oldu. Biliyorsunuz ben bu seriyi yavaş yavaş topluyorum. Bunu çekilişe vereceğim. Komple bir seri çekilişe vermeyi düşünüyorum. Ama 1000 abone ulaştığım zaman. Ondan sonra şurada da Hellsing 6, 7. Burada arkadaşlar 5. cilt yok. 5. cildi ben hiçbir yerde bulamadım internette falan. Bir nadir kitapta buldum. Orada da 20 TL civarı falan da herhalde. Tam hatırlamıyorum şimdi. Ben de dedim ki gideyim o zaman. Ben Gebze'de yaşıyorum. Gebze'de bir alışveriş merkezi var. Gebze Center. Bilen bilir. Gittim oraya Penguen'e bir bakayım dedim. Penguen'de de manga bölümü var. Dedim oraya bakayım. Belki orada vardı. Orada da 20 lira falan yani. Etiket fiyatına satıyorlar. Hani 20 liraya bari oradan alayım. En azından kargo parası vermem falan dedim. Gittim arkadaşlar. Orada 5. cilt şansıma bir tane kalmıştı. Onu aldım. Şu an o kitabım da şurada duruyor. Ve böylelikle arkadaşlar Van Helsing diyorum. <laughs> Van Helsing'i bilenler bilir. Şöyle böylelikle Hellsing serisini tamamlamış oldum ve kütüphaneme katmış oldum. Şöyle göstereyim. Bu arada bakayım bir hangisi o. 6. ciltte biraz sararma olmuş ya. Sararma var. Sıkıntı olmaz. Bir şey olmaz. Kondisyonu kötü değil yani. Güzel. Zaten eski bir şey. Basımı eski bayağı bir bunların. Bakayım ne kadar. Ne zaman. Bunların basımı zaten oldukça eski. 2014 diyor. Ya, yani doğruysa bu. Birinci baskı diyor. Nisan 2014. Bu birinci baskı mı acaba? Ha neyse işte 2014 diyor. Bayağı bir eski yani bunlar. Çünkü zaten hiçbir yerde yok bunların şeyi. Stoğu kolay kolay bulunmuyor. 5. cilt özellikle bulamadım yani. Şöyle tekrardan göstereyim. Bunlar böyleydi. Ve böylelikle Hellsing serisinde kütüphaneme katmış ve tamamlamış oldum direkt. 10 cilt zaten kısa. Ondan sonra onu da geçtik. Burada bir 3 tane daha kitap var. Manga var. Arkadaşlar burada Çelik Simyacı 2. Şöyle. Çelik Simyacı 4. Şöyle. Ve Çelik Simyacı 5. Onu da göstereyim şöyle. Kondisyonlar yine güzel. Çok iyi. Evet arkadaşlar, Çizmen dükkanında yapmış olduğum alışverişten de memnun kaldım. Gayet güzel. Şöyle göstereyim mangaları. Şöyle üst üste koyayım bir. Şöyle bir dolu manga aldık gene. Komikelerden yapmış olduğumuz Gangsta mangasını da ekleyelim bu alışverişi biz. Ve onu şimdi Cuma günü kargoya verecekmiş de o pazartesi anca gelir. Belki de salı anca gelir. Yani o zamana kadar beklemek istemedim. Açmak istedim hepsini. Ve Perşembe'ye de size bu videoyu sunmak istedim. Sıkıntı olmazsa tabii. Şöyle göstereyim tekrardan. Aldıklarımın her şeyi şöyle komple gösteriyorum aldıklarımı.
Bu bayağı güzel ve dolu bir alışveriş oldu arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum tekrardan. Bu arada aldığım şeylerin nereden aldığım falan hepsinin linkini aşağıya koyacağım. İlk noktaya koyarım. Zaten ilk noktayı bilirsiniz ama yine de koyayım ben direkt. Girmek isterseniz girersiniz. Amazon'da bayağı bir iyi arkadaşlar. Oradan alışveriş yapabilirsiniz. Hemen geliyor hatta. Ben mesela şu an Prime üye değilim. Ben dün yine bir alışveriş yaptım işte. O alışverişi yaptım. Bugün elime ulaşacak. Ben şu an Prime üye değilim. Ona rağmen yarın gelecek. Yani bugün elime gelecek. Yani bir günde elime ulaşmış olacak. Şurası da, şurayı da Çizmen alışveriş mağazasından yaptım. Çizgi roman dükkanı. Çizgi roman da var orada arkadaşlar. Piyasada bulamadığınız çizgi romanlar, manga serileri falan belki orada vardır. Oraya bir yazarsınız. Instagram'da adresini bırakacağım zaten altı linkini. Onlara sorarsınız falan bilmem ne. Öyle işte arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar da. Eklemek istediğiniz sizin bir şey varsa yazarsınız alta. Yorum yaparsınız. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum ve hepinizi öpüyorum.